Zırlama, kıracağım bacağını. Ne yaptın lan? Allah cezanı versin.
Merhaba.
Uyandım sandım ama rüya görüyorum galiba.
Kimse var mı içeride?
Yok, gel. Hayrola? Süngün düşmüş bakıyorum. <laughs> Ne oldu, cicim ayları bitti mi? Vay be! Kürkçü dükkanına döndün sonunda ha. Sana dedik fazla hayale kapılma diye. Bu ne?
Bak bakalım ne? Hepsi senin. Sen de İstanbul'a ilk geldiğinde böyle bir yola düşeceğini bilmiyordun. Zararın neresinden dönersen kârdır. Bırak artık bu işleri.
Ne diyorsun kızım sen?
Bu yol yol değil Sami, sen de biliyorsun. Al bu parayı dön memleketine. Orada bir
Konuşalım, ben de bir kendime geleyim.
Hoşça kal.
Ya sen var ya.
O kadının tanıklığından nasıl bir fayda sağlayacak bunlar? Ne düşünüyorlar?
Fatmagül'ü karalamak için kullanacaklar. Yani ben öyle tahmin ediyorum.
Nasıl yani? Nasıl karalayacaklar Fatmagül'ü?
E, Kerim Fatmagül için karakola kayıp bildirimi yaptı. Sonra da bu kadının evinde kaldığı ortaya çıktı.
Ee, ne var ki bunda?
E, Fatmagül'le tanışıyor olmasını kullanacaklar. Arkadaş olduğunu söyleyecekler. E, Fatmagül'ü zedelemeye çalışacaklar.
Ne rezil insanlar bunlar.
Ya kim bilir daha neler söyleyecekler mahkemede.
Mahluk bunlar, mahluk. İnsan falan denilmez böylelerine.
Öyle bir kadının sözüne güvenilmez değil mi? Yani sahte isimle dolaşıyormuş o da ortada. Hakim ona inanmaz değil mi? İnanmaz.
Fatmagül mahvolacak yavrum. Zaten ne kadar zor zamanlar geçiriyordu. Daha da incitecekler kızı. Ahlaksızlar.
Peki nereden bulmuşlar? Nasıl ulaşmışlar ona?
Nereden öğrenecekler? Mustafa'dan elbette. O onun sevgilisi değil mi? Bu rezilliğin içinde o da var. Yaşaranlar lehine ifade verdiği yetmedi. Bir de bu yolu açtı onlara. Ya bir insan bu kadar alçalabilir mi? Bu kadar küçülebilir mi? Aklım almıyor.
İşte ona da bir dur demenin zamanı geldi.
Geldi de geçiyor bile. Şerefsiz adam. Adam bile değil bu. Adam değil.
Evet. İşte böyle. Kapalı kapılar ardında spekülasyon yapılacağını, durumu en yetkili ağızdan öğrenin istedim. E bir takım çözümler üreteceğiz tabii. Ama bu süre içinde hepinizin sakinliğini koruması lazım. Ee, gelişmelerden hepinizin haberi olacak. Bundan hiç endişeniz olmasın. Ne? Bakabilirsin, toplantı bitti.
Alo.
Bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum.
Senden saklayacak diyelim. Adamları çizdiğim tablodan da kötü.
Üzüldüğümü söyleyemeyeceğim.
Yıldırım Bey telefonda efendim, görüşecek misiniz?
E sabahtan beri onu arıyoruz. Bir de soruyor musun kızım? Yan odaya bana.
Peki efendim.
Evet efendim. Borçların ödenmesi için bu şirketlerin tam kapasite çalışması gerekiyor efendim. Bunun için istiyorum.
Harika, harika. Çok sevindim. Turaner Bey'in bittiğinin resmidir işte. Günlerdir duyduğum en güzel haber bu. Canını okuyacağım onun. Belgeler Aykut Berkol'da şimdi değil mi? Şahane, şahane, şahane. Hiç vakit kaybetmeden uygulamaya koyalım. Deveden büyük fil var. Görsün bakalım bir Turaner Bey. Tamam, tamam, tamam. Hemen aldıracağım. Teşekkürler Bülent. Sağ ol, sana da. Rüşvetin belgesi olur mu? Var işte. Aykut Berkol, rüşvet dağıtmak üzere Turaner'in bizden topladığı paraların dökümünü çıkarmış. O paraların teker teker nerelere dağıtıldığını da tespit etmiş. Hem de belgeleriyle.
E harika.
<laughs> Ben biteceğim de o ayakta mı kalacak? Ben adamın gırtlağını böyle sıkarım işte. <laughs> O siyasi hayatı bittikten sonra mahvoldu. Şimdi daha da kötüsü olacak.
Beter olsun.
<laughs> Hangi kurum, hangi firma bir rüşvetçiye danışmanlık verir? O danışmanlık umudu da sönsün, sonra dımdızlak <laughs> kalsın ortada. <laughs> Hatta hatta e, şikayet üzerine dava bile açılabilir. Hani o geriye dönük e, görevi kötüye kullanmaktan hapse bile girer.
Hiçbir şey olmasa da bu haber seni canlandırdı ya. O bile yeter.
Yetmez Münir, yetmez. O adamın sürüm sürüm süründüğünü göreceğim ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.